Daha ne kadar ben yokmuşum gibi resim yapmaya devam edeceksin? Hadi ama. Dün gece yaşlı cadıyı nasıl benzettiğimi görmedin mi? Hoşuna gitti, saklama. Hayat, seninle konuşuyorum, yüzüme bakar mısın?
Canım resim yapmak istiyor.
Hı hı. Canın çocukluk yapmak istiyor. Ama kendine gel artık. Karşında senin hayal yok.
Evet. Karşımda bir hayal kırıklığı var. Ben sana güvenmiştim. Anneme karşı bile. Ama sen bana güvenmedin. Ben orada kendimi yırtarken sen ağzını bile açmadın, sustun. Bir acabam bile demedin.
Yani babamı gördüm diye iddia ediyordun Hayat. Daha ne yapmamı bekliyorsun?
Ya ben senden bir anne hassasiyeti beklemiyorum ki zaten. Beklemedim de. Ama beni dinlemeni bekledim. Ben seni dinlemiştim çünkü. Annemle ilgili en canımı yakan şeyleri söylediğinde bile ben seni dinlemiştim.
Bu konunun onunla bir alakası yok.
Var, benim annem yapmaz dediğimde bile ben sana güvendim. Çünkü ben
Tamam, tamam. Ne yapmamı bekliyorsun? Ayaklarına mı kapanayım?
sadece, sadece güvenimi kırmamanı istiyorum. Sen benim teyzemsin. Benim için sadece Umay Karay değil. Adı Ümmü olan, mezarında taş bile olmayan, toprak olmuş gitmiş teyzemken bile ben senin gücüne, ben senin cesaretine hayrandım. Ben seni hiç tanımadan senin gibi olabilmeyi hayal ettim yıllarca. Babam bizi her dövdüğünde senin gibi kapıdan çıkıp gidebilmeyi hayal ettim. Ucunda ölüm bile olsa ben bunu istedim. <laughs> Ve sen çıktın karşıma. O kömür karısı bir yıldan sonra sen çıktın karşıma. <laughs> Ölmemiştin. Yeniden doğmuştun sen. Ümmü'yü öldürüp Umay olmuştun. Bu ne demek sen biliyor musun?
Kendini bildiğinden beri teyzesinin cesaretine hayran olmuş bir kız için. Bu ne demek sen biliyor musun? Sen benim sadece teyzem değil. Sen benim gerçek olan hayallerim, gücüm, kendime olan güvenimsin. Eğer ben bir gün sana güvenemezsem, senin kalbine, vicdanına, dürüstlüğüne güvenemezsem, ben bir daha kendime de güvenemem. Ben bir daha kendi kalbime de güvenemem. Ölmemiştin. Yeniden doğmuştun sen. Ümmü'yü öldürüp Umay olmuştun. Bu ne demek biliyor musun? Kendini bildiğinden beri teyzesinin cesaretine hayran olmuş bir kız için. Bu ne demek sen biliyor musun? Sen benim sadece teyzem değilsin. Sen gerçek olan hayallerim, gücüm, kendime olan güvenimsin.
Güveniyor. Hayatımda ilk defa biri bana güveniyor. Kızım. <laughs> Kızım bana güveniyor.